Milli Eğitim Bakanlığı arkadaşlar kırk sözleşmeli personel alım ilanı yayınladı. kırk kişi alacak arkadaşlar. Destek personeli aşçı olarak P doksan üç ön lisans e, puanlı şartıyla ve otuz beş yaş sınırı var. Aşçı yardımcısı dört kişi, yine ön lisans bölümü otuz beş yaş sınırı var. Temizlik için sekiz kişi, P doksan dört ortaöğretim mezunu ve otuz beş yaş sınırı var. on altı erkek arkadaşımız destek personeli, yine otuz beş yaş sınırı var ve ilgili bölümlerden mezun olma şartı var. on şoför, ortaöğretim mezunu yani lise ve denge okulu bitirmek, D sınıfı ehliyete sahip olmak ve otuz beş yaşını doldurmamış olmak şartları var. Herhangi bir alandan, yani ortaöğretimden, lise ve denge okuldan herhangi birinden mezun olmak şartı var. Başvurular e-Devlet üzerinden, Kariyer Kapısı üzerinden yapılacak. on iki Eylül'de başlıyor, on altı Eylül'de müracaatlar son arkadaşlar.